Gel. Dur. Ha yavaş, ha yavaş. Ula ula ula.
<laughs> Evet değerli dostlar, sevgili Aşkale takipçileri, Ramazan on sekiz dedik, yeni şaşağı döndük, yavaş yavaş gidiyoruz. Beni ezmeyesiniz ama ezilmeden buyurun efendim. Ramazan'ın on sekizinci günü Allah nasip ederse bugün iftara zaten e, bir saate yakın bir süre kaldı. Değil mi? Yanlış mı direm?
İki, bir buçuk saat işte.
Bir buçuk saatlik bir zamanımız kaldı olsun. E, bir buçuk saat içerisinde biz de e, her gün olduğu gibi bugün de canlı yayına sizlerle birlikte olacağız. Hemşerilerimize sohbet edeceğiz. E, esnaflarımızla sohbet edeceğiz. Yolumuza, turumuza devam edeceğiz. Dilerseniz e, yayınımıza, hemşerilerimize sohbet etmeye devam edelim. O zaman haydi bakalım. Evet kıymetli dostlar, burası bulunduğumuz bölge Cahit Aybar Mahallesi. E, aşağı çarşı diye tabir ettiğimiz bölge. Hemen hemen burada güzel hemşerilerimiz var, kardeşlerimiz var. Murat Bildor, Mehmet Kara. Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederiz Celal abi.
Nasılsın, iyi misin?
Sizler nasılsınız abi?
Vallahi biz de iyiyiz Murat'ım. Allah razı olsun. Yaramazlık yok. Bugün on sekiz dedik abi. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Valla Aşkale'de Ramazan çok güzel gidiyor. Şu ana kadar on sekiz e, hiç olmamış gibi geldi.
Maşallah.
Yani şükürler olsun. Tüm İslam aleminin Ramazan şeriflerini kutluyoruz. Nice Ramazanlara, nice bayramlara diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Celal abi.
Çok teşekkür ederim. Mehmetciğim sen nasılsın, iyi misin?
Sağ ol abiciğim, sizden, sizden sormalı.
Ya vallahi biz de iyiyiz.
Evet.
Sanki seni biraz böyle etkilemiş gibi he.
Evet. Etkilenmiş, etkilenmiş biraz.
He belli belli.
<laughs> Ee, iyi Allah'ıma şükürler olsun.
Nasıl geçiyor Ramazan Mehmet?
Çok güzel. Sabah Allah'ım sabır veriyor. Çok şükür.
Abla Allah sabrını veriyor maşallah subhanallah.
Allah'ım sabır veriyor. Şükürler olsun.
Peki hemşerilerim,
Allah'ım kabul etsin bütün cümle alemi.
amin. Hemşerilerimize ne söyleyeceksin?
Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Hayırlı Ramazanlar diliyoruz sizden de.
Allah razı olsun. Allah'ım kabul etsin.
Amin amin. Muratçım biliyor bayramda yakın.
Abi şöyle söyleyeyim, e, yani Aşkale için bulunmaz bir e, iftarsın. Yani ilk önce onu söyleyelim.
Estağfurullah. O konulara hiç girmeyek. Canın yere.
Yani Aşkale e, sizinle tanındı.
Ben <laughs>
E, köy, mahalle, her yeri gösteriyorsunuz. Allah var etsin.
Allah razı olsun.
Allah Allah razı olsun sizden. Her tarafa duyuruyorsunuz
Yani
Çok
kendinizi.
cenazelerimizi, her şeyimizi bir İstanbul'daki bir
teşekkür ederim. Daha neyse ya. Ben utandım, ben utandırmayın.
Sağ olun.
yani
Canınızı yerim.
Yo.
yurt dışı bile bunu arıyor, diyor ki Celal abi bugün bunu atmış, şunu atmış.
<laughs>
Ha, Allah razı olsun.
Evet.
Allah razı olsun.
He, senin sayende herkes duyuyor.
Allah Allah herkesten razı olsun.
Görüyor. He.
Sevenden de sevmeyenden de.
Sağ olun.
Ee, kendinize iyi bakın. Hayırlı iftarlar
Allah razı olsun. Hayırlı
Hadi güle
diliyorum.
Ramazanlar.
güle, sağ olun.
Hayırlı iftarlar.
İftarlığımı var mı sen mi?
Ne zaman dersen abi.
Ya şimdi al da iftarlığını.
Pazar.
Ne dersen abi.
Tamam, iftarlığımı al, dönüşte alacağım.
Tamam abi, sıkıntı yok abi.
Ha, hadi güle güle. Hayırlı günler.
Görüşürüz abi.
Haydi görüşürüz. Evet kıymetli dostlar, sevgili Aşkale'nin takipçileri, turumuza başladık. Aşağı çarşıdan başladık. Ee, buralarda hemen hemen herkesin gezdiği sokaklar, herkesin bir anısının olduğu e, yerler. Özellikle şurayı göstermek istiyorum kıymetli dostlar. Hani derler ya mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi. Burası e, bir zamanlar ilçemizde yaşayan, esnaflık yapan Küçükler Petrol vardı, hatırlar mısınız? E, onların arazileri, onların evleri tabi zaman içerisinde taşındılar. Öldü, e, ölenler öldü, Allah rahmet etsin. E, geri kalanlar da buradan taşındılar. Gördüğünüz gibi şu anda buralar bu şekilde ama duyduğum kadarıyla, duyduğum kadarıyla tam emin değilim. Buralara kooperatif yapılacakmış diye duydum. İnşallah yapılır. Memleketimiz adına da güzel olur. E, hemşerilerimiz de faydalanmış olur. Burası da e, önceden askeriyeye ait olan, şu anda önümüzdeki bina e, Toplum Sağlığı Merkezi. Öncesinde burası e, askeriyeye aitti. Burada lojmanlar vardı, hatırlarsanız uzun uzun tek katlı uzun uzun lojmanlar vardı. Şimdi burası şimdi burası Toplum Sağlığı Merkezi olarak hizmet veriyor. İlçemize kazandırıldı. E, emeği geçenlere de sonsuz teşekkürlerimizi ediyoruz. Mustafa nereye gitsen?
Cümle diyorum başkan.
Ne var bir delege bayım ne içsin?
Bir alışveriş yapmaya gidiyorum başkan.
Ne, ne var ne yok?
Eli güzeli vallahi sen.
Bugün on sekizinci gün neler söyleyeceksin?
Ne söyleyeyim ki ben başkanım?
Canlı yayındayız. Söyle bu duygun düşüncelerini dile getir.
Başkanım domates de pahalı, biber de pahalı, yiyemiyorum.
<laughs> Kendine iyi bak. Doğru. Haydi Allah'a emanet. <laughs> Evet efendim, domates de pahalıymış, biber de pahalıymış. Gerçekten bu sene bu sene müthiş bir pahalılık var. Ee, tabii üretimde pahalılık yok. Aradaki insanların e, yapmış olduğu e, nasıl diyelim, hırsızlık diyelim. Çünkü emek hırsızlığı var. Tüm hemşerilerimizin bunda hakkı var. Tüm yurdumuzun bunun üzerinde hakkı var. Ama birkaç tane e, kalpazan malı götürür öyle diye. Tabii bizi de ilgilendirmez. Fazla da o konulara girmek istemiyorum. Geçen de gelmiştik. Hacım burada Kur'an okurdu. Kale Ekmek Fabrikası. Hemen bakak kim var kim yok. Hemen içeriye girek. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Celal Dilsiz hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol abi. Sen nasılsın? İyisin? Hayırlı Ramazanlar.
Allah razı olsun. Bugün on sekizinci gün neler söyleyeceksiniz?
Abi bütün İslam aleminin, tüm e, Müslüman aleminin hepsinin e, Ramazan'ı mübarek olsun. Bütün Aşkale'mizin de Ramazan mübarek olsun. Nice mutlu, güzel Ramazanlar beklemeye.
Amin inşallah. Çok teşekkür ederim.
Evet efendim, gördüğünüz gibi ekmeklerin hele güzelliği ne?
Bugünkü ekmeğimiz kalp, kalp, kalp.
Evet, bugünkü ekmek kalp şeklindeymiş.
Ha.
Hakikaten ekmeklerin güzel bunun yumurtasına. Hacı ne etsen kurban olayım verene.
Yemek yapıyorum baba.
Ne pişirirsen hele bay mı?
Ya bugün yemekte ciğer sote var, tamam mı?
Ciğer sote ne hacı, herkes et bulamışsınız ki gelmişsiniz.
Evet. Ya, ya biz neydik ki abi, öyle işte ne yapalım, ihtiyarlık bu kadar şey var.
E hazır yetişecek mi inşallah?
E, yetişir. Bu iftar ha.
Yetişir.
Bu iftar edek baba.
Yok, ben gideceğim.
Beraber kal.
Benim işim başımdan aşkın. Canlı yayın bir yandan. Eve alışveriş yapacağım bir yandan. E, hemşerilerimiz sağ olsunlar bir şeyler göndermiş. Onları sahiplerine teslim edeceğim bir yandan.
E şükürler olsun.
İşim çok. Allah'a şükürler olsun.
Ya Allah şükürler olsun ki işi çok onlar yap.
He, sen ne etsen ya? Sağlığın, sıhhatin.
Biz de iyi sağ olasın, Allah razı olsun. Sağlığım, sıhhatim bir.
Bugün on sekizinci gün neler söyleyeceksin?
Bugün on sekizi Ramazan Şerifi tüm İslam'ın alemine mübarek olsun. Tamam mı?
He.
Allah bir dahasını nasip etsin. Cenab-ı Allah can sağlığı versin.
Amin. Amin inşallah, inşallah.
Tamam mı?
Kenden mıkat ol, aksisan.
Sen ha, o böyle ben bazen benim ağır aksarım. O tutarız.
He. E, kenden sahip ol, mıkat ol kenden.
Canın yemişim Celal.
Allah'a emanet olasan.
Sağ olasın, öptüm Celal seni.
Diyor haydi Allah'a emanet. Görüşürüz.
Dostlar her çeşit selam söyle.
Aleykümselam, aleykümselam. Evet, fırıncı, fırın, fırıncı amcamızın yanından çıktık. Aşağı çarşı gördüğünüz gibi efendim makineli tüfeğiyle ateş edin bir tanesine değmez. <laughs> Yani onu açık ve net söyleyek hiç kimse yok. Hele hele bu saatlerde Esat'tan hiç kimse kalmıyor. Ama hacımından gene konuşmuştuk. An gene gelir. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hacım neysen ponolüm verene.
Sağ ol, verene kurban.
Ey sen.
Çok şükür.
Tatlın yok böyle tatlı almaya git.
Ön tatlım yok. Yarın gideceğim almaya.
He mi? Yarın almaya gideceğim.
He.
En çok hangi tatlıları yiysen?
Vallahi en çok burma tatlısı var.
He.
Onlardan alırım. Bir de şey var. Ee, nedir?
Bak.
Hurma tatlısı.
Hurma tatlısı.
He, bunlar var.
Hurmanın tatlısı mı var hacım? Vallahi ben bilmiyordum.
Böyle ona hurma tatlısı derler.
He.
Ya böyle ufak ufak.
He. Neyse bir gün yaptır da yiyek bak.
Tamam ben alırım, yaptırmıyorum.
Ha Alisan.
Alırım, gel alayım sana da alayım, ver ona kurban, vallahi alayım ye.
Yok. Da, neyse bir dahaki sefere inşallah.
Tamam, tamam.
Peki hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Vallahi hemşehrilerime ne diyeyim ki? Hayırlı bayramlar diyeyim.
He.
Hayırlı günler diyeyim.
Canın yere.
Devletimize zarar ziyan vermesin. Şer odaklarına fırsat vermesin.
Amin. Amin. Allah razı olsun.
Ha.
Sağ olasın, var olasın.
Daha başka ne diyeyim? Kurban olayım.
Kenden mıhat ol.
E olurum, olurum. <laughs> Yok sağ olasın.
<laughs> Var mı bir isteğin, bir arzun?
Çok teşekkür ederim.
De haydi Allah'a emanet sen.
Sağ olasın. Hayırlı iftarlar.
Haydi. Allah razı olsun.
Haydi.
Görüşürüz. Evet kıymetli dostlar, sevgili Aşkale takipçileri. Turumuza devam ediyoruz. Yavaş yavaş şöyle hemen karşıya geçelim. Orada da esnaflarımız var. Ee, Abdülkerim Polat gördüğüm kadarıyla. Şöyle yanına gidelim.